Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Türkiye Galler maçının maç sonrası analizini yapacağız. Maalesef buruk bir video olacak bu. Çünkü Galler karşısında çok kötü bir mağlubiyet aldık. 2-0 bir mağlubiyet aldık. Bale penaltı kaçırdı. O da atsa yani 3 olacaktı. Belki 4'e gidebilirdi. Cidden çok kötü bir oyun sergiledik Galler'e karşı. İlk olarak arkadaşlar kadrolardan bahsedecek olursam verdiğim muhtemelen 11 gibi çıktılar aslında. Baktığınızda kalede Uğurcan, ön tarafta Zeki, Kaan, Çağlar, Umut, Cengiz, Ozan, Okay, Hakan, Kenan ve en önde Burak şeklinde çıktılar arkadaşlar. Daha sonra Merih falan da girdi oyuna ama kötü bir, yani olabilecek en iyi ideal kadromuza rağmen çok kötü bir maç sergiledik açıkçası. Yani baktığınızda da onların da ideal 11'ine çok yakın bir 11 ile çıktılar. Kalede Ward vardı, Roberts, Mepham, Rodon, Davies, önlerinde Allen, onun önünde James, Morrell, Ramsey ve Bale ve en önde santrafor mevkiinde Moore vardı. Maalesef arkadaşlar gerçekten kötü bir oyun sergiledik. Baktığınızda istatistiklere toplamda 18 tane şut çekmişiz ama hani sorduğunuzda hangi şut böyle etkiliydi diye soracak olursanız gerçekten etkili bir şutumuz bile yoktu. Evet, bir kaleci Ward'un çizgiden çıkarttığı bir kafa vuruşu falan vardı Merih'in ama hani bunun dışında dediğim gibi gerçekten çok kötü oyun sergiledik Galler'e karşı. Hiç boş alan yaratamadık, kontrole çıkamadık, bir şey yapamadık. Gerçekten kötü bir oyun sergiledik. Galler'e baktığımızda çok büyük boşluklar buldu. Özellikle böyle bizim onlara hücum yaparken geri dönemediğimiz anlarda kontralardan müthiş boşluklar yakaladılar. Dediğim gibi maç birazcık daha belki farklı sonuçlara gidebilirdi. 3 olabilirdi, 4 olabilirdi. Bale'ın da kaçırdığı bir tane <clears throat> şey var. Penaltı var. Bunun dışında gerçekten kötü oldu. Hala gruptan çıkma şansımız var mı? Muhtemel olarak yani %95, artık %90 elendik diye düşünüyorum ben. Hani en iyi 3. olma şansımız var mı falan diye böyle bir baktığımda şu şekilde puan durumunu göstereyim arkadaşlar. Eğer İsviçre bu karşılaşmada İtalya'dan böyle büyük bir fark yerse, onun dışında diğer maçta da biz İsviçre'yi yenersek 3. olabiliyoruz. Ama iki maçta yediğimiz 5 golle bizim açıkçası son maçta İsviçre'ye bir 5 tane 6 tane atmamız gerekiyor. Böyle en iyi 3. olabilmemiz için avarajdan falan. Zor gözüküyor. Bilmiyorum, bir şans güler mi, bir şey olur mu, böyle bir şekilde gruptan çıkabilir miyiz ama gerçekten çok zor gözüküyor. Yani bildiğiniz kendi elimizle ittik bu şeyi, fırsatı olmadı diyelim. Bu turnuvayı iyi geçiremedik diyelim. Umarım Dünya Kupası'nda, Dünya Kupası elemelerinde gerçekten toparlanırız ve iyi işler başarırız diyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar.